Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın altıncı bölümünü oynuyoruz. E, altıncı bölümündeyiz. E, bugün neler yapacağız? Bu bölümde gördüğünüz gibi arkamda e, odunlar var. Değirmen yapacağız bir tane. Değirmen yapacağız ve dünyayı biraz daha değiştirecek, de-, değiştireceğiz. Hatırlayacaksınız, e, arkaya taş yol yapmıştım ama taş yol çoğunuz beğenmemişsiniz. Ben de beğenmedim aslında. A, o yüzden taş yolu kırdım gördüğünüz gibi. Artık taş yol yok, taşlar yok. Onun yerine başka bir yol yapacağız. Ardından buraya çok güzel bir değirmen yapacağız bu bölümde. Umarım değirmen güzel olur. Ben değirmeni yaptığım yerleri hızlandıracağım ve bazı yerleri de keseceğim. Çünkü değirmen yapması gerçekten çok zor. İnternette böyle araştırdım. Bayağı zor. Yapmaya çalışacağız. Ben temellerini attım değirmenin. Böyle birazcık başladım. Sizlerle beraber isterseniz hemen başlayalım.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Bayağı uğraştım. E, videoyu durdurdum hatta sinirden. Bayağı bir gerçekten e, uğraştık. Şu an geldiğimiz yer şöyle göstereyim. Şu kadar oldu. Malzemem de kalmadı. Gittim evden malzeme aldım falan. Bayağı uğraştık. Şimdi şu şerefsizi öldürelim. Tamam, bu bize saldırmasın. Ee, ben devam edeceğim. Bazı yerleri göstermedim. Gerçekten çok sıkıcı oluyor. Çok uğraştım, hatta sinir oldum. Aşağı düştüm bile. Survival'da yapıyorum gerçekten. Ee, gittim. Ta yukarılara kadar çıktım. Böyle toprak blokları koyarak. Ardından tekrar malzemeler yaptım. Bayağı bir uğraştık. Ee, devam edeceğim ben. Yine videoyu bir durduruyorum. Yani hızlandıracağım videoyu. Çok zorlu oldu ya. Devam edeceğim. Belki buraları göstermem. Neyse, devam edelim.
Evet, e, çok güzel bir haberim var. Bitti ve nasıl gözüktü acaba? Nasıl gözüktü? Size hemen göstermek istiyorum. Hazırsanız gidelim biraz şöyle. Şöyle gideceğim. Hazır mıyız? Tamam. Tamam, az bir şey gözüktü zaten. üç, iki ve bir, gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi efsane oldu. Değirmenimiz çok iyi. Mükemmel oldu. Gerçekten çok uğraştım. Yani bir saatimi aldı yapmam. Gördüğünüz gibi gezdireyim hemen ben sizi şöyle. İçi böyle. Manyak iyi oldu ya. Ya buna diyecek bir şey yok. Önceki bölümde çok iyi, her çok çok fazla çok iyi demiştim. Bu bölümde dememeye çalışıyorum ama gerçekten çok iyi olmuş. Yani çok iyi demesem ayıp olur. Bir kapı yapacağım. Şuraya koyacağım. Mükemmel oldu abi ya. Hatta belki şöyle şuraya çıkmak için merdiven koyarım. İzleriz böyle. Dünyamız çok güzel oldu. Devam edeceğiz. Ee, daha devam edeceğiz. Daha bitmedi. Manyak iyi oldu. Şuraya da bir tane kapı koyarım. Bir de buraları süsleriz. Olmadı. Şuraya bir kat yaparız. Mükemmel oldu. Daha da güzel olacak. Dünyamızı da daha da güzelleştireceğiz. Hemen devam edelim videomuza isterseniz. Şimdi bir tane de kapı koyalım. Ardından videomuza devam edelim hemen. Ben çok uğraştım. Videonun bazı yerlerini göstermedim sıkılırsınız diye. Ee, gerçekten bilgisayardan açtım. Böyle biraz baktım. Öyle yaptım. Mükemmel oldu bence. Mükemmel, bayağı güzel oldu. Daha da güzelleştireceğiz. Şimdi e, dünyamızı daha nasıl güzelleştirebiliriz? Hemen isterseniz başlayalım. Gençler, Minecraft'ta değişik sesler geliyor. Yakında canavarlar var diyor. Hiç canavar da yok. Etrafıma baktım. Neyse, uyumaya çalışalım. Tamamdır. Bakın orada bir şey var. O galiba. Zombi mi? Galiba zombi. Tamamdır. Bakın bir şey öldü. Her neyse.
Aa, orada bizim orada mı öldü lan acaba? E, bu arada ben iki tane kürek yapmıştım. Videoda olmadığım zamanlar. Bayağı bir demir almıştım. Şimdi inşallah silver fish'ler yoktur. Tamam, şurada uzakta dağlar var. Hemen başlayalım. Ne yapacağız? Büyük ihtimalle şöyle yaparım. Ee, şöyle yollar yaparım. Hemen başlayalım. Öyle bir yol çekerim. Şimdi gelelim başlayalım abi. Taş yolları zaten e, kırdığımı söylemiştim. Şöyle. Buralara şöyle zıplayarak desen falan veririm olmadı. Yok, verilmiyormuş lan. Her neyse, yürüyelim. Daha köprü yapacağız. Bence böyle bir yol yapmamız iyi olabilir. Gerçekten. Ya da buraları da mı hızlandırsam ben? Aynen, buraları da hızlandırabilirim bence. Buraları da hızlandırayım. Güzel oldu, bayağı iyi oldu. Tam buraları hızlandıracağız zaten, sıkıntı yok. Ay, kötü oldu ya. Neyse, kalsın buralar, biraz daha şekli şukulu oldu en azından. Lan kırılacak vallahi birazdan şey. Tamam, güzel oldu burası. Hemen gidelim. Şurada, şurada bir yol yapalım. Şu tarafa giden bir yol. Şöyle şöyle yaptık. Güzel. Yine abi lan. Anasını korktum. Güzel. Ben bir şey yapabiliriz yolu. Tam turuncu boya yaparız bunu. Tamam, yine çık. Vallahi vuracağım. Şimdi. Tamamdır. E şimdi gidip bir köprü yapmaya çalışacağım. Köprü yani gerekli bir şey mi? Yani hemen hemen gerekli. Bir iki tane köprü yaparız. Ee, şimdi. Şuraya bir tane yapalım. Uzun bir köprü olsun o zaman. Ya da şuradan mı çeksek köprüyü? Buradan çekerim gitsin o zaman. Tamam. üç sıra. Bir tane şundan koyalım. Bir dakika. Tamam, bir telefon çaldı. yetmiş altmış. Vodafone'la ilgili galiba. Aramayın abi ya.
Bu videoda her şeyi hızlandırdım. Köprü yapımını da hızlandırayım o zaman. Bunu da az bir şey hızlandırırım. Şimdi şöyle. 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 Bu arada Kerem'le P U B G videoları da gelebilir. Uzun zamandır P U B G videosu gelmiyor. Aynı zamanda yayınlar da gerçekten çok sev- seviyorsunuz. Yayınlar da gelecek yarın. Büyük ihtimalle yeni bir yayın açarım. Gerçekten yayınlara verdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkürler. Çok iyi destekliyorsunuz bizi. Şimdi ben videoyu durdurayım o zaman, öyle bir yapayım. Gördüğünüz gibi köprüyü de yaptım. Bayağı bir odunum da gitti. E, meşale de harcadık. Bence çok güzel oldu. Bir köprü daha yapmayı düşünüyordum. E, küçük bir köprü. O da hatırlıyorsunuz önceki bölümde bir köp-, e, bir tane köy bulmuştuk. O köye giderken bir su var. Sudan da yüzerek geçmemiz gerekiyor Allah. E, o yüzden oraya da bir köprü yapmayı düşünüyorum. Şimdi zombi. Gel koçum. Arkamızdan da geliyor sanki. Tamam, oraya da gideceğim ben. İlk önce bir köye kaçmam lazım. Tamam, köprüyü buraya yapacağız o zaman. Hemen ee, şimdi buradan başlamayalım. Yine üçlü bir köprü olacak. Öf, bunu bugün yapsak mı ya, emin değilim. Yine ben videoyu durdurup yapayım. Evet, e, evet son olarak bunu da yaptık. Bu köprü de güzel oldu bence. Çok hoş oldu. Çok tatlı duruyor gördüğünüz gibi. Yani dünyamızı bugün gerçekten çok iyi bir şekilde, e, geliştirdik. Dünyamız artık daha hoş duruyor. Artık bir köprümüz de var. Yüzmemize gerek kalmayacak ya da canımızın atlamamıza gerek kalmayacak. Güzel bir şekilde iki köprü, bir tane de değirmen yaptık. Aynı zamanda taş yolu da kırarak yerine yeni bir yol yaptık. İsterseniz hemen dünyamızı bir son halini görelim.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz video like atıp kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım gerçekten video güzel olmuştur bugün. Videoda çok güzel eğlendik. Ee, bir değirmen yaptık, ardından köprüler yaptık. Şöyle bir yol yaptık. Gerçekten bence çok güzel video oldu. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda e, video önerileriniz varsa, oyun önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Takipte de kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.